Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın ikinci işlem gününde Bitcoin'deki yükseliş ivmesinin devam etmiş olduğunu görüyoruz ki Trump tarafından yine tarifeler adına atılan birkaç tane geri adım daha haberi küresel piyasalar tarafında e, A B D'nin Çin hariç diğer bütün ülkelere tarife planlarının doksan gün ertelemesi sonrası yön yukarı dönmüştü. Nitekim enflasyon verilerini geçtiğimiz hafta yine takip ettik. Burada da piyasa beklentinin altında gelen enflasyon verileri oldu. Ve son olarak yapmış olduğu açıklamada da arkadaşlar özellikle otomobil şirketlerinin A B D üretim yapmaları için daha fazla zamanı tanımak için tarifeler için birazcık daha e, geçici muafiyetlerin söz konusu olabileceğine dair bir söylemde bulundu. Bu da yine sektörel bazda tarife planlarının ülke bazlı değil daha çok sektör bazlı e, seçeneklerin yeniden müzakere edilecek olması yine Trump'ın atmış olduğu bir geri adım olarak değerlendirildi. Bu da yine e, yukarı yönlü seyrin haftanın ikinci işlem günleri devam etmesine sebep olmuş pozisyondaki e, bir diğer taraftan da A B D Hazine Bakanı Bessent'in yapmış olduğu açıklamaya göre Çin'le uygulanan tarifelerin sürdürülebilir olmayacağına dair bir söylemde bulunmuş olması yine e, bu taraftan yine yumuşama sinyallerinin ön plana çıkma ihtimali, yine karşılıklı uzlaşma adımlarının atılabileceğine dair e, seçeneklerin ön plana çıkmış olması yine risk iştahını besleyen bir diğer unsur oldu. Nitekim son yirmi dört saatlik hareketlerde de dediğim gibi Bitcoin tarafında pozitif fiyat etkisi sürerken altcoin'lerde yine e, proje bazlı yükselişler dikkat çekmiş pozisyonda. Yine de karmaşık bir görüntü var. Aslında genele bakacak olduğumuzda bu pozitif ayrışanları harici görüntü aslında Bitcoin dominansının artmasıyla beraber altcoin'lerden birazcık para miktarının Bitcoin'e girmesi şeklinde diyebiliriz. Nitekim son yirmi dört saatte ilk yüz kripto varlığın e, hacim tarafına bakacak olduğumuzda Mantra tarafında büyük sıkıntılar vardı biliyorsunuz. Projeye dair e, proje içerisinde önemli isimlerin, isimlerin istifa etmesi ve buna ek olarak da içeriden bir yetkilinin kendi kripto cüzdanından e, mal yığmış olduğu piyasaya bir satış gerçekleştirmiş olduğunu, bundan dolayı yüzde doksan seviyelerinde bir değer kaybı görmüştük. Buna dair haber akışları sonrası birazcık pozitif toparlanma gelişimi içerisinde ama hala resmiyette şirket yetkililerinden piyasaya verilen mesajlar ve söz konusu satışın hala ne kaynaklı ve neden e, dolayı olmuş olduğuna dair resmi bir açıklama gelmemiş olması burada hala riskin devam etmiş olduğuna dair görüntüyü güçlendirir. Yani şu son yirmi dört saatte yüzde on beşlik, yüzde yirmilik bir toparlanma yaşadı ama hala burada arkadaşlar riskin aşağı yönlü olmuş olduğunu tekrar hatırlatalım. Nitekim bunu çok e, Önemsemeden diğer taraftan Story, Raydium ve Ton tarafında yüzde sekizlik, yüzde yedilik yükselişler var. Negatif e, tarafta kalanlara satış baskısının devam etmiş olduğu kripto varlıklar tarafında ise Pi üzerindeki baskının hala devam etmiş olduğunu görüyoruz. Son yedi günlük performansta her ne kadar yüzde on beşlik bir pozitiflik görülmüş olsa da arkadaşlar özellikle sıfır yetmiş dört seviyesinin aşağıda kırılmasıyla satış baskısının devam etmiş olduğunu görüyoruz. Bir diğer tarafta da X T Z ve H N T tarafında yüzde yedilik, yüzde sekizlik değer kayıpları var. Haftanın kalanında makroekonomik tarafta aslında takip etmiş, etmemiz gereken önemli kritik bir veri yok ama yarın arkadaşlar özellikle Bitcoin'de de özel, önemli seviyelere gelmiş pozisyondayken Powell'ın bir açıklaması gerçekleşecek. Özellikle yarın yirmi on beşte Fed Başkanı Jerome Powell'ın e, para politikasına dair atacağı mesajlarda son enflasyon verileri sonrası ilk yorumunu dinliyor olacağız. Nitekim bu e, enflasyon verileri piyasa beklentinin altta gelmesi ek olarak da Trump'ın zaten gümrük tarifelerine dair atmış olduğu geri adımında belki yorumlarına katabilir. Burada piyasa tarafından yine faiz indirimlerinin devam edebileceğine dair mesajlar gelirse arkadaşlar özellikle kripto varlıklar tarafında yine yukarı yönlü fiyat etkisinin ve küresel piyasada risk iştahının artmasına sebep olabilecek yükselişleri olabilir. Şu an piyasa genelinde son enflasyon verileri sonrası geri çekilmelerin alıcılı değerlendirebileceği bir senaryonun güçlü olduğunu söyleyelim. Nitekim faiz beklentileri hafta başındaki seyrini korumaya devam ediyor. Yine e, faizlerde yine Mayıs ayını pas geçse dahil Haziran ayında faiz indirimlerine devam edebileceğine dair beklentiler yüzde altmış seviyelerinde. Nitekim dediğim gibi yarın e, yirmi on beşte gerçekleşecek konuşma sonrası buradaki göstergeler değişebilir. Bu e, Haziran'dan Mayıs'a kayabilecek beklentilerin canlanıyor olması arkadaşlar piyasa tarafından alıcılı karşılanır. Nitekim hafta başında biz ilk olarak neye dikkat etmiştik? Dolar endeksindeki sert geri çekilmeye dikkat çekmiştik. Burada arkadaşlar doksan dokuz altmış seviyesi altına bir kapanış hareketleri de gerçekleşebilirse günlükte özellikle yine e, faiz indirim döngüsüne dair beklentilerin canlandığı anlamına gelecektir. Bu da yine fiyatı yukarı yönde etkileyebilir. Nitekim total tarafta bakmadan önce dominans dedik. Market içerisindeki paranın Bitcoin'e aktığını görüyoruz. Bu taraftaki dominans yeniden arkadaşlar yüzde altmış dört seviyelerine doğru yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Bu da zaten bir önceki bir önceki tepemiz olan yüzde altmış dört nokta otuz üç seviyesini yeniden e, bu alanı denemek istiyor gibi duruyor. Çünkü Bitcoin tarafında önemli bir haber akışı var aslında. Yani henüz resmiyet kazanmamış olsa da arkadaşlar. Yani Bitcoin bile kripto para piyasası içerisinde biliyorsunuz E T F beklentileriyle çok ciddi anlamda dominans arttı, artmıştı. Bunun arkasından da e, Trump'ın Bitcoin rezerv planı ile alakalı açıklama yine Bitcoin dominansının artmasına sebep olan bir diğer unsurdu. Yine bu rezerv planına dair bir haber akışı var bugün yeni e, ekrana düşmüş olan ki onu da aslında hemen şimdi paylaşayım sizlerle. E, Beyaz Saray danışmanının açıklamasına göre e, özellikle Trump'ın yeni gümrük tarifeleri gelirleriyle beraber buradan bir fonun Bitcoin alımı için rezerv bir spot Bitcoin, pardon rezerv Bitcoin alımları için A B D rezerv olarak kullanacağı Bitcoin kasasına ekle, ekleme yapılabileceğine dair söylemler e, piyasalarda şu an dolanıyor. Ki biliyorsunuz Trump'ın rezerv planı açıklamasında piyasanın beklentisinin karşılanmamasının nedeni de buydu. Yani Trump bir rezerv planı açıkladı ama yeni bir rezerve ekleme yapmak için e, ekonomi yönetiminden buraya ekleme yapmak için kaynak nasıl oluşturulur bunun çalışmasını yapın dedi. Yani hemen e, mevcut e, hazineden ve vergi mükellefleri de, e, vergi mükelleflerinden gelen gelirlerle Bitcoin alımının yapılmayacak olması beklentinin karşılamadığını e, göstermişti bize. Burada buna dair bir adım atılma ihtimali arkadaşlar piyasa tarafından yine güçlü karşılanacaktır. Ama bu da Bitcoin özelinde pozitif fiyatlamalar ön plana çıkarken altların ona çok fazla eşlik edemeyeceği bir senaryoyu canlandıracaktır. Onun için dominans tarafında altmış iki seviyesinin altında kalmamızın bizim için önem arz ettiğini, özellikle haftalıkta bunun altında bir kapanış hareketi görürsek e, total grafikte de yani global kripto para piyasası hacminde de iki nokta altmış, iki nokta altı dediğimiz pivot seviyemizi aşağı yönlü kaybetmemiş olduğumuz takdirde arkadaşlar piyasada yine yukarı yönlü etki devam edebilir ama dominanstan kaynaklı dediğim gibi altlar buna eşlik edemeyecek gibi duruyor şu anki görüntüde. Nitekim total üç tarafına bakacak olduğumuzda da yine bizim için kritik olan yedi yüz yetmiş beş milyar dolar seviyesinin üzerine yine çıkamamış pozisyondayız. Burada arkadaşlar yine e, Powell'ın gerçekleştireceği açıklamalarla yarın piyasalarda, özellikle bugün A B D açılışı da pozitif yönde açıldı. Yarın da A B D'yi pozitif kapatabilirsek arkadaşlar Powell açıklamaları sonrası burada da yukarı yönlü biraz fiyat etkileri görebiliriz. Ama dediğim gibi altcoin piyasası Bitcoin'e göre biraz zayıf kalacak gibi duruyor. Şimdi günlük görüntüye bakacak olduğumuzda majör bir düşüş trendimiz vardı arkadaşlar. Bunun üstünün yeniden bir taciz edilmiş olduğunu ama üzerinde bir kapanış hareketinin gelememiş olduğunu görüyoruz. Yani seksen beş bin üç yüz bizim için kritik bir pivot seviyesi. Günlük tarafta bunun altında bir kapanış hareketi gerçekleşmediği sürece yönümüzün seksen sekiz yedi yüz ve doksan iki bin seviyeleri olduğunu hatırlatalım. Özellikle H dört görüntüye bakacak olduğumuzda bizim için kritik olan zaten ana sev- seviyelere bakacak olduğumuzda seksen iki bin beş yüz destek seviyesine gerçekleşecek geri çekilme yine seksen bin seksen iki bin beş yüz bant aralığı hala alıcılı değerlendirilecek, fiyatın cazip olduğu, alım için cazip olduğu seviyeler olduğunu hatırlatalım. E, Powell tarafından da atılacak adımlar zaten yükseliş hareketinin ne kadar kalıcı olacağına dair mesajları barındırıyor olacak. Onun için burada hala pozitif tarafta kaldığımızı, trend kırılımını beklemiş olduğumuzu söyleyebiliriz. Ethereum tarafına bakalım şimdi. Ethereum tarafında bir tane küçük negatif sayılabilecek bir haber akışımız var. Bu aslında e, tam bir negatif değil ama süreci biraz uzatacak bir haber akışı. E, neydi zaten Ethereum'un bu kadersizliğinin önüne geçebilecek şey? İşte Ethereum E T F sahiplerinin Ethereum staking hizmetlerinden yararlan-, yararlanabilmesi için S E C'ye bir başvuru yapılmıştı. Burada S E C dün karar, e, günlerinden bir tanesiydi ve bir erteleme kararı verdi ve ama bunu da Haziran ayına erteledi. Yani bu tarafta yine Ethereum'u canlandıracak haber akışı için yine Haziran ayının kritik olmuş olduğunu söyleyelim. Bu tarafta, e, yani bunun erteleme kararıyla karşılanmış olması zaten farkındaysanız Ethereum tarafında çok sert bir satış hareketine neden olmadı. Yani bu evet can suyu olacak bir haberdi ama Trump'ın atmış olduğu adımlar e, ve enflasyon ve görünümündeki pozitif seyirden, yani enflasyonun düştüğüne dair seyirden kaynaklı arkadaşlar bu tip haberler negatif karşılanmıyor. Onun için şu an e, gelebilecek tüm pozitif haberleri, pozitif haberlerin yukarı yönlü fiyatlamaya hacim kazandıracağını söyleyelim. Uzun süredir biliyorsunuz birçok gelişme olmuş olmasına rağmen Trump'ın tarife planlarındaki karmaşadan kaynaklı hiçbir şeyi yukarı yönlü fiyatlayamamıştık. Fiyat yatay negatif görüntüde devam ediyordu. Onun için en azından Haziran ayına kadar buradan bir haber gelmeyecek olması yine bizde yükselişlerde e, kaçış, yani satma, yani mevcut alımda kalıp yükselişlerde direnç seviyelerinden satmanın, e, pozisyondan çıkmanın daha sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Kısa orta vade tarafına bakacak olduğumuzda. Onun için bin altı yüz altmış dolar seviyesi günlük tarafta arkadaşlar aşamamış olduğumuz bir pivot seviyesi olduğu gibi aynı zamanda düşüş trendine tekabül ediyor. Ama onun hemen üzerinde yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz var ki Bitcoin tarafında bunu aşmış durumdaydık. Ethereum şu an bunun altında kalmış pozisyonda yaşamış olduğu sert satıcılı görüntü sonrası. Burada da arkadaşlar özellikle Powell tarafından gelebilecek pozitif yönde açıklamalarda yine e, kademeli olarak H dörde gelecek olduğumuzda daha sağlıklı seviyeler görebiliyor, görebiliyor olacağız. bin altı yüz doksan dolar seviyesi üzerinde bir H dört kapanış hareketi gerçekleşmesi halinde alım yönü yine bin altı yüz, yani bin yedi yüz altmış seviyesine yüzde dörtlük bir alan ve onun üzerinde de ikinci hedefleyeceğimiz seviye olarak bin sekiz yüz elli dolar seviyesi olacaktır ki özellikle bin sekiz yüz dolar, bin sekiz yüz elli dolar seviyesinin üzerinde gerçekleştireceğimiz kapanış hareketleri bizim için pozitif olarak değerlendirilecektir. Hem yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesini kazanmış bulunmaktayız. Ondan sonra da Ethereum tarafında en azından daha pozitif yönde konuşabileceğimiz senaryolar olacaktır ama majör direnç seviyesi bizim için şu an, e, olası satışın gelebileceği bir diğer seviye. Burada pozisyon kapatmak daha sağlıklı gibi duruyor. Geri çekilmelerde ise arkadaşlar burada bir aşağı yönlü bir trend kırılımı gerçekleşebilir H dört görüntüde ama yine bin beş yüz elli dolar ve bin beş yüz dolar seviyelerine gerçekleşecek geri çekilmelerde kısa alanda alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu hatırlatalım Ethereum için. X R P tarafına bakacak olduğumuzda burada da yine majör bir düşüş trendi, e, içerisindeydik. Burada kısa alanda ikinci bir düşüş trendi oluşumu daha gerçekleşti ama burada iki on beş dolar seviyesinden de red yemiş pozisyondayız. Bu seviyenin üzerinde gerçekleştireceğimiz H dört kapanışlarda arkadaşlar özellikle şöyle görüntüyü biraz daha derine alalım.
Şöyle iki yirmi dört seviyesinin üzerinde bir H dört kapanış hareketi gerçekleştirebilirsek burada yukarı yönlü iki otuz beş seviyesine doğru yüzde beşlik bir alan, birinci T P, diğeri de e, iki kırk sekiz iki elli bant aralığının ikinci T P noktaları olacağını söyleyelim. Gelebilecek her tür pozitif haber akışı ya da Powell'dan gelecek bir faiz indirime dair mesaj bu tarafta da yine güçlü fiyatlamaların ön plana çıkmasına sebep olabilir. Ripple tarafının hikayesini zaten her paylaşımda yenilemeye gerek yok ama burada da A B D menşeli bir kripto varlık olmasının ciddi anlamda onu pozitif etkilediğini söyleyelim. E, zaten Trump dönemiyle beraber birçok varlık çok ciddi değerlemeler içerisinde ka-, yükselişler gözlemlenmişken tarifeler sonrası Trump'tan önceki dönemin fiyatlarına daha da düşük fiyatlara gelmiş pozisyondayken X R P tarafı hala çok güçlü. Burada da zaten majörde bizim için arkadaşlar kritik olan iki dolar seviyesinin üzerindeki kalıcılık, e, yükselişin daha güçlü gelebileceğine dair beklentiyi arttıracaktır. A D A tarafına bakalım. A D A tarafında birazcık görüntü karışmış burada ama şuna H dörde geçelim. E, sıfır altmış üç seviyesinde olmamız önemli ama yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesini aşamıyoruz bu tarafta. Onun için H dörtte biraz daha çıkış alanı aramak için sıfır altmış altı seviyesi üzerinde bir kapanış hareketi gözlemlememiz lazım ki burada yukarı yönlü zaten yine yüzde beş ila yüzde altılık kar alanı tanımış olduğunu, sıfır yetmiş seksen seviyesinin, e, ikinci T P noktası olduğunu söyleyebiliriz. sıfır altmış altı seviyesi aşılamazsa yine buradan red yerse arkadaşlar buradan zaten yine sıfır altmış iki sıfır elli dokuz seviyeden gerçekleşecek geri çekimler hala trend kırılımı sonrası retest alanı olarak değerlendirilip yeniden alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. sıfır elli dokuz seksen seviyesi altı H dört kapanış stoplu olarak değerlendirmemiz sağlıklı olacaktır. Deyip Solana tarafına bakalım. Solana haftaya güçlü bir başlangıç yapmıştı ama dün birazcık o yükselişin çirkin bir mumla kapatmış olduğunu söyleyebiliriz. E, dün yine pozitif haber akışları vardı biliyorsunuz. beş milyar dolar, iki tane beş milyar dolar, hatta toplamda on milyar dolarlık bir yatırım almıştı bir finans şirketinden. E, miktar çok güçlü olmasa bile kurumsala olan ilginin Solana tarafına yeniden canlanmış olduğuna dair bir mesaj olarak değerlendirebiliriz bunu. Ama, e, ka-, fiyatta kalıcılık sağlayamamış pozisyonda. Burada da dört saatlik görüntüye dönecek olduğumuzda şöyle bir bakalım. Bizim için arkadaşlar kritik seviye yüz otuz altı elli, yani yüz otuz yedi dolar seviyesinin üzerinde bir H dört kapanış hareketi yeniden yükseliş ivmesinin canlanmasına sebep olabilir. Burada da zaten yüz kırk sekiz yüz kırk dokuz dolar seviyelerine doğru T P bir noktamızda yüzde sekizlik yüzde dokuzluk bir kar alanı tanımış olduğunu söyleyelim. Ama burada arkadaşlar olası geri çekimlerde yüz yirmi dört alanı kaybedilirse burada aşağı yönlü yine yüz on sekiz ve yüz on iki dolar seviyelere satış yönlü hedef alınabilir. Ama bu söz konusu geri çekimler yeniden alım fırsatıdır söz konusu hedeflerden.
Doge tarafına bakacak olduğumuzda burada zaten negatif bir bakış açımız devam etmekte. Trendin altına sarkmamız sonrası yirmi bir günlük hareketli ortalamanın da bu tarafta baskı oluşturmuş olduğunu görüyoruz. Burada sıfır on beş on seviyesine doğru baskının devam etmesini bekleyebiliriz. Özellikle H dört görüntüde bütün hareketli ortalama seviyelerinden ret yemiş olduğunu, fiyatın burada sıkışmış olduğunu ve burada bunun da yatırımcıyı artık sıkma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim. Nitekim şu dipten bir yükseliş olarak değerlendiriyor olursak da aynen öyle sıfır on beş doksan seviyesinin altında gerçekleşecek kapanış hareketi arkadaşlar bizim burada aşağı yukarı sıfır on dört seksene kadar geri çekiminin tetiklenmesine sebep olabilir. Bu da satış yönlü kalmanın, mevcut seviyelerden satış yönlü kalmanın stop seviyesi olarak da sıfır on altı elli üç seviyesi üzerinde H dört kapanış hareketinin, yani hareketli ortalama seviyelerinin üzerinin kapanışında stop denenebileceğini söyleyebiliriz deyip e, bitirelim. Yine videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip altına yorumunuzu paylaşmayı unutmayın. Yine Telegram ve Discord gruplarımızdan diğer kripto varlıklar ve küresel piyasalarla alakalı e, analizleri, fikir paylaşımlarına ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum.